Tanışalım. Gel.
Sırtımızdan para kazanıyor abin. Çek.
Adın ne?
Muhammed.
Muhammed.
Hı hı.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaçıncı sınıfa?
Ana.
Ana sınıfına. Derslerin nasıl?
İyi.
Ne kadar iyi?
Çok.
Doğruyu söyle.
İyi.
Öğretmenlerini seviyor musun?
Hı hı.
Arkadaşlarını?
Hı hı.
En iyi arkadaşın kim?
Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Kız arkadaşın var mı? Erkek?
Hı hı. Var.
Neden kız arkadaşın yok?
Çünkü kızlar hep tahta oluyor ev yapmak için. Biz evimizi yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz.
Yani kızlar buna engel mi oluyor?
Evet.
Yani anlaşamaz mısınız?
Kimse anlaşamaz.
Anlaşır ya, olur mu öyle şey? Arkadaş olursunuz. Hı?
Kimse arkadaş olmak istemiyor ki.
Olur olur. Onlar da sizin arkadaşınız.
Ama kendine bin kez söylüyorum ama kendileri sözümü dinlemiyor.
Onlar da. Adı ne?
Bitti mi işin?
Adı
İptal.
Durmuş Mert.
Şarjım çok yiyor ya. %10 şarjım gitti abi.
Onunla barışabilirsin.
Peki abi. Teşekkür ederim.
Bu konuyu tekrar konuşun.
O ikisi yine
Bazılarını yaptığında unutmayacağım.
Neyi?
planlar çalışıyor.
Bazılarını yaptığında. Bir internetini açmadılar.
Geçen gün arkadaşım kayboldu Mert.
Nerede yapmadın?
Durmuşgil'e gitmiş.
Haber vermemiş mi?
Kimse annesinin yanına gitmeyek.
Ayran mı içeyim acaba protein?
Kimseye haber vermeyek.
Ömer Oseriz ya.
Gidip.
Öyle olmaz değil mi? Haber vereceksiniz.
Hı hı.
Bir yere misafirliğe gidince haber verin, ailenize söyleyin.
Hı hı.
Ama kızlarla da barış.
Annelerim. Hı hı. Ben barışırım ama kendiler
Barışacak mısın? Tamam, o da barışacak.
Mart'tan ikisi hiç barışmıyorlar.
Tamam, barışacağına söz ver.
Tamam, barışır.
Söz mü?
Hı hı.
Tamam. El salla buraya.